Deneme yayınımıza Hakkari Valisi Sayın Lütfullah Bilgin'le yaptığımız röportajı sunuyoruz.
Satışlarınız nasıl?
İyidir abi, Allah'a şükür iyidir.
Yani Ramazan dolayısıyla satışlarınızda bir artış görüyor musunuz?
Çok farklı oluyor yani işimiz daha fazla oluyor. Allah'a şükür yani biz yetiştiremiyoruz. Kıymalı bir tarafta bir de lahmacun millet getiriyorlar kıyma, onlara sipariş yapıyoruz. Ondan sonra üzüm pide yapıyoruz, yumurtalı yapıyoruz. Yani milletin hizmetinde akşama kadar biz yetiştiremiyoruz. Yani Allah'a çok şükür işimiz.
Fiyatlarınız nasıl? Bir lahmacunun fiyatı ne kadar pide? Yumurtalı yumurtasız.
Yumurtalı pide yani lahmacun 5000 lira. Yumurta da bizden. Böyle yumurta yine kıymalı böyle yine onlara veriyoruz. Bunlar da 5000 lira. Yani hiç fark etmez.
KPC gül sineme tıçıma kasme zori Sersinga te delale hazaran meşitil dani Mane bese xeyale sede sala ser behori Me pirdate gül sor bebine emin xwazgini.
İlçemiz Yüksekova Kuyumcusu'ndayız ve bugünkü döviz ve altın fiyatlarını alıyoruz. İyi günler, kolay gelsin. Bize döviz ve altın gramaj fiyatlarını söyleyebilir misiniz?
Tabii. Bugünkü mark alışımız 10.900, satışımız 11.000. Dolar 18.500, satışımız 18.600 liradır.
Şireta telmeçiye ne yar ketine berderi Mane bese sineme ferman elle serme bari İro rojdem hatiye bu em ben yek dil yek seri Maleme par par bune dileme buye çarkeri Şireta telmeçiye ne yar ketine berderi Mane bese.
Güzellikleriyle Yeşildere Mahallesi'ni ekranlarınıza getiriyoruz. Bu mahalle aynı zamanda çok eskilere dayanan bir mahallemiz ve üzerinde bulunduğumuz köprü de bundan 7 yıl önce yapılmış. Sayın seyirciler, şu anda gazetelere dahi konu olan güzel ve şirin ilçemiz Yüksekova'dan görüntülerimizi izliyorsunuz. Şimdi de ilçemiz Zebze halindeyiz.
Daha önceleri bu zebze halinde 34 dükkan vardı. Fakat şu anda 4 dükkan kalmış. Bunların 30'u boş. Amca, bunun nedenini öğrenebilir miyim?
Şimdi 30 dükkandır. 3-4 tane kalmış.
Bunun nedeni nedir?
Hep çarşıya gitmişler. Şimdi hep çarşıda gitmişler, buradan kimse gelmiyor. Biz mecbur zebzemize ucuz satıyoruz. Ucuz da gelmiyor buraya. Biz 15 milyona şey veriyoruz.
Kira.
Vergi veriyoruz. Dükkanın 700 bin lira kira veriyoruz. Biz altına çıkamıyoruz.
Şu andaki mevcut dükkan kiranız 700 bin lira mı?
700 bin liradır. Şimdi eskiden 1 milyondur. Şimdi kimse gelmiyor. Dükkan hep boştur.
Evet.
Mecbur 7 bin lira, 700 bin lira vermişler. Kimse gelmiyor. Dükkan görüyorsunuz hep çamur, hep
Peki sizce bu arkadaşlarınız neden gelmiyorlar? Bize bir açıklamasını yapabilir misiniz?
Evet. Bak dükkanda şimdi çarşıdan satışı iyidir.
Evet.
Bu sapadır. Onun için buraya gelmiyorlar. Eskiden belediye reisimiz de burada bize söz vermiştir. Biz buraya vermişiz. Dedi çarşıda yasak edecek. Şimdi yasak olmayacak. Yasak serbest etmişler. Dükkanda çarşıya 2 milyona veriyorlar. Satışı günde bir araba zebze
İzleyiciler, şu anda da bir manav dükkanındayız. Ve sizler için bugünkü meyve ve sebze fiyatlarını alacağız. Beyefendi iyi günler, iyi satışlar.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizden bugünkü meyve ve sebze fiyatlarını sırasıyla alabilir miyiz?
Evet. Şimdi şöyle, sebze fiyatları şöyledir.
Meyve fiyatlarından başlayalım arzu ederseniz.
Meyve fiyatları şu yatak portakallar 10 bin lira. Kırmızı elma 15, beyaz elma 10 bin lira. Ondan sonra limon 10 bin. Acı biber 40 bin. Muz 30 bin. Çalıüstü biber 40 bin. Patlıcan 35 bin. Dolma biber 40 bin.
Şurada dereotu görüyoruz.
Evet.
Dereotunun fiyatı ne kadar?
Dereotun fiyatını 10 bin.
10 bin lira.
Evet. Sarımsak 25 bin. Zaten lahananın vakti geçmişti. Lahana 5 bin lira veriyorduk.
Evet.
Havuçların kilosu 7500. Kabak 20 bin. Domates 20. Salatalık 20. Ispanak 6 bin. Maydanozun tanesi 2500.
Yeşil soğanın kilosu 15 bin.
Beyefendi biliyorsunuz yaz sezonundayız. Domatesle salatalığın fiyatı neden o kadar pahalı, onu bize açıklayabilir misiniz? Yani normal gelişinden bir hayli pahalı oluyor. Bu nasıl oluyor? Mesela 20 bin liradır diyorsunuz.
Şimdi o şöyle oluyor. Biz gidip Mersin'de alıp buraya getiriyoruz. Akaryakıta bağlıdır. Şimdi şimdiye kadar
Akaryakıt.
akaryakıt fiyatları zam geldi. Onun için yani biz şu anda burada uygun fiyatla satıyoruz.
Ne burada bir belediye var ne de bir doğru düzgün bir şey. Fakir fakir olanlar ölüyor, yoksul zenginler olanlar da yaşıyor. Şurada görün bizim müdürümüz şu kart yığını alır.
Burada günde kaç koyun kesimi yapıyorsunuz?
Vallahi 20 tane 10 tane koyun falan kesiyoruz.
Peki bu koyunlar size nereden geliyor? Nereden temin ediyorsunuz bu hayvanları?
Bu hayvanlar bizden köyden geliyor. Biz de akşamüstü falan hazırlanıyoruz kendine. Sabah erken gelip kesiyoruz. Millete veriyoruz.
Peki kesim işiniz yalnız koyun mu oluyor? Ya büyükbaş hayvanlar olmuyor mu?
Baş hayvanlar da oluyor. Her türlü hayvanlar oluyor.
Ha, günde 20'ye yakın kesim gerçekleştiriyorsunuz.
Gerçekleştiriyoruz. Her hafta başı 5 tane 10 tane koyun falan kesikleştiriyoruz. Yani toplam 60-80 koyun falan oluyor. Dükkanlara götürüyoruz. Ondan sonra millete veriyoruz.
Peki kazancınız nasıl?
İyidir. Pek kışlardan, kış zamanlardan kazancımız pek gelmiyor. Çünkü mal
Evet sayın seyirciler. Koyun can derdinde, kasap et derdindeki bu atasözümüz gerçekten bu görüntülerle bizlere ilginç çalışımlar yapıyor. Ben muhabiriniz Ahmet Kayhan. Sayın seyirciler, şu anda Zernek Barajı'nın üzerindeyiz. Ve Kaptan Mehmet Ertos'un kılavuzluğunda şu anda dalgıçların yanına gideceğiz. Evet sayın seyirciler, şu anda bulunduğumuz mıntıkanın üzerinde dalgıçlar dalmış bir şekilde araştırmalarını sürdürüyorlar. Sizlere bu olayı yakından sıcağı sıcağına aktarmaya çalışıyoruz. Dalgıçlardan aldığımız bilgilere göre şu anda üzerinde bulunduğumuz suyun derinliği yaklaşık olarak 35 metre civarında. Zernek Barajı'ndaki bugünkü görüntülerimiz ve izlenimlerimiz bugünlük bu kadar. Sizleri gelişmelerden sıcağı sıcağına haberdar edeceğiz. Ben Ahmet Kayhan, Zernek Barajı.
Maleme par par bune dileme bu.